Dur.
Ya. Neyse. Kalmış güzel.
Hamza bugün size karpuz kesme numarası yapacak.
Hadi.
Satırla karpuzu yaracak.
Hadi.
Tam ortasından Hamza.
Bir, iki, üç.
Tam ortasına. Oha. Yardı lan.
<laughs>
Tamam. Bakayım nasıl oldu. Süper. Dur. Dur. Yani kılıcımız olmadığı için biz de satırla yardık karpuzu. Dur, ters çevir Hamza. Nasıl? Hadi selam söyle her arkadaşlar. Onu da mı keseceksin bir daha?
Ben ne?
Kes hadi o zaman bir daha.
Bak.
Aha. Tamam. Helal olsun Hamza. Tamam. Tamam, bu kadar yeter Hamza. Hadi. Hadi.
Bunu, bunu sinirli yapacağım.
Hamza. Tamam, hadi bir tane daha vur.
Bak.
Bitti. Karpuzu da mındar ettik. Tamam.
Oo.
Hadi bakalım. Bak buraya.
Baba abone ol.